Merhaba arkadaşlar, ben Dorukhan. Şu anda baktığınız kişi Algan oluyor. Gördüğünüz kişi. Ve Algan Steve neden olduğu bilinmez. Burada böyle beraber birbirimizi görebiliyorduk. Burada başlayalım dedik. Smash on.
Oh, şu yeşil şeyleri anlamadım.
Neydi?
Yeşil skin kullanan adamları kaplumbağaya benzetiyorum. Çok garip.
Nerede oynayalım?
Şeyde.
Orada.
Aynen arena iyiydi.
Da neden benim bu kadar kasıyor oyunu?
Benim arenaya gitmedim.
Anne sağ tıkladın emin misin?
Hı hı. Ha, şimdi tıkladım. Adam var.
Biliyor. Hayır.
Şuna ben penguen diyeceğim. Çok havalı.
Neyse. Kasma sorunu.
Teamiz.
O benim baltam olacaktı. Neyse. Bak.
Balta mı?
Aman kılıç işte.
Şu ikisi dövüşüyor. Ben aralarına girdim. Allah. Uf, vurdu bana.
Ben vurdum.
Sen mi vurdun? Neden bana vuruyorsun? Oo, kılıcım gitti. Kılıcım gitti. Bu ne? O uçuyor. Smash uzun zamandır oynamıyordum. Unutmuşum.
Ben unutmamışım. Yemek.
Allah, ikisine tek başıma dalıyorum.
Bomba atıyorum.
Dal. Aman at. Allah bana vurdu. O burada elma var.
Biliyorum.
Aa, Monster Egg. Aa, ölüyorum.
Oo, ölüyordum.
Aynen. Bir daha Monster Egg almak istemiyorum.
Ama ben... Neden?
Az kalsın ölüyordum Monster Egg yüzünden.
Bir dakika, ben oyundan atmışım.
Şurada Monster Egg var, alacağım onu.
Hani almak istemiyorum bir de.
Bilmiyorum, çok.
Evet.
Bir şey çıkacak. Ne çıktı?
Oo, öyle.
Bu ne ya? Villager çıktı duvarın içine. Allah.
Villager olduğuna emin misin?
Evet.
Villager'ın ölmemesi lazım.
Speed.
Yani Villager'ın öyle yaşamaması lazım. Direkt ölmesi lazım. Oh.
Öldüm ben.
Ben de öldüm.
Allahu Ekber. Adamlar pro çıktı.
Sadece sen eziksin.
Bir dakika, yemek yiyeceğim. Koru beni.
Oğlum sen Steve olma, ben seni tanıyamıyorum. Sana dalıyorum sürekli.
Ben nereden Steve olduğumu bilmiyorum ama.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Çünkü skin yapmayı beceremedim, o yüzden Steve'e geçtim.
İyi.
Seni fırlattım.
Hayır.
Oh, benim sayemde ikisi de sarı oldu.
Ya ne vuruyorsun?
Sen ne önüme atlıyorsun?
Alakası yok.
Ben adama vuruyordum, sen önüme atladın, sonra sana vurdum.
Bak yine vurdun.
Yanlışlıkla oldu.
Her seferinde neden olacak mı? Ben sana hiç vuruyor muyum?
Evet.
İşte bir ne? Aa, ne vuruyorsun? Ben sana vurayım mı?
Ölüyordum senin yüzünden.
Oh, ölüyordum senin yüzünden.
Ben sana vurmadım bile. Oğlum sen beni aşağı atıp atıp duruyorsun ki. Ben seni...
Hayır, diğer adam atıyor. Oo, ölüyordum.
Ne?
Oo, bu ne, shotbow mu? Değilmiş. Ne haber?
Adam bana yay atacak.
Seviyeye geldi.
Yok o kadar. Asla o kadar şey olamayacağız. Ama sen...
Kimin neye ihtiyacı var ki diyeceğim de benim.
Oha, ben adam öldürmüşüm az önce.
Oo, ölüyorum.
Oo, lava düştüm. Lav neden tek atar ki bir insana?
Bilmiyorum, çok saçma.
Değil. Aslında ama olsun.
Aa, neden bomba attın olduğum yere? Öldüğüm yere diyorum ben.
Çünkü senden uzakta bir yere attım ben ve sana patladı.
Şimdi ben sana bomba atacağım.
Ölürüm.
Attım. Aa, shotbow mu bu? Yaşasın shotbow. Bu ne? Jedi kılıcı. Shotbow'dan da şey yapamam ben. Gidemem, ayrılamam. Wow. Ölüyordum.
Monster Egg. Adam bana atıyor ya.
Ne haber? Aa! Aa! Aa!
Wow, başka bir Monster Egg.
Oh, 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 şerefsiz.
Zaten. Hayır, Charged Creeper, git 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 git.
Aa!
Maşallah zaten her şey Algan oluyor yani. Ben öbür adam...
Vallahi ben kırmızı oldum sanırım. Yok. Evet lan, kırmızıyım ben.
Lan öbür adam neden?
Ne vuruyorsun?
Bir tek ikimiz kaldık.
Ha.
Ya neden öbür adamı sen öldürdün saydı bu? Onu nasıl öldürdün be?
Çünkü ben öldürdüm.
Yalan.
Sen vurmadan ben vurdum.
Ben vurmadım ki, Charged Creeper öldürdü onu.
Hayır, ben orada vurdum onu.
Olsun. Ne kalsa zaten.
HS. Allah, neredeyim ben?
Ne yapıyorsun orada oğlum? Bu neyin? Uuu, yap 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 yap.
Hack! Hack! Bu ne?
Hakan seni havaya top gibi fırlatıp fırlatıp duruyor. Artık fırlamamayı öğrenmen lazım. Taş kılıç.
Oh.
Elindeki şeyi kullanabilirdin var ya.
Kullanmaya çalıştım.
Ama beceremediğin için oldu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geliyorsa Allah ölüyorum. Speed yemem lazım.
Şimdi Speed'in etkisi seni şey yaptığı zaman ben seni bir öldüreyim.
O zamana kadar yaşayamayacaksın. Çünkü elimde yay var. Neredesin? Hı! Hadi ya. Sabriyim ben.
O zamana kadar yaşayamayacak olan sensin ben. Nasıl bir
Neredesin? Aa, içime girmiş.
Ben her yerde gelebilirim.
Speed'in etkisi.
Oh.
Aha yaşıyorum. Bu işe yaramadan olsun. O Jedi kılıcı. Ben alacaktım onu. Hileci.
Oh, yanıyor.
Ha ha ha. Hi hi. Allah ölüyorum. Aa, aa. Ölüyorum.
Jedi.
Jedi etkisi.
Jedi Sword.
Jedi diye bir tıraş markası var.
Oh.
Allah reklam. <laughs>
Ay maşallah. İşte böyle ölürsün.
Ay.
Jedi güçlerime karşı hiçbir... Ay! Jedi gücü. Oha. Yuh, birden XP'm 240'a çıktı. Oha 480 arttıracağım. Olmadı.
Vallahi bir kez de reklam yapmazsam olmayacak.
Oha lep. Rankım 1031.
Hangi odaya gerek? Ben hala speed'de miyim? Çok hızlı koşuyor.
E'ye bas.
Değilim sanırım.
Oha benim burada çok kasıyor oyun. Sen seç.
Ben de her şey yapıyorum. Reklam yapıyorum. Her oynadığımızda Temple olsun.
Oğlum oyun var, görmüyor musun? Oyun oynanıyor.
Ha, o zaman oyun oynanmayan biri olsun.
Netherfort.
Aynen Nether Fort iyidir. Ama oyun var hala. Bitmek üzere.
Tamam katıl. Hayır, başlamak üzere.
Ha.
Katılsana. Son saniyede katıl. Oğlum önce bir okuma.
Teamiz.
Hakan önce bir okuma yazmanı geliştir. Senin yüzünden öldüm, sana bakayım derken aşağı atladım. O yüzden seni öldürmem lazım abi.
Alakasız.
Sana bak.
Speed içtim.
Öldüm.
Ya. O sadece senin ezikliğin.
Ne?
Ölmenin nedeni.
Yo, senin yüzünden.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Ben sana vurdum.
Evet.
Ne vuruyorsun bana?
Aa, aa, ölüyorum. Aa.
İşte bana vurmanın sonu. Bana vuranların hazim sonu. Allah.
Hani onun sonu nerede? Onun sonu nerede? Sana vurdum yanlışlıkla bir kez.
Oh. Hazim son. Kim değil?
Tamam. Sen istedin ama.
Neyse.
Aa, speed etkisi. Yavaşlık var bende.
İyi, ben kaçayım o zaman.
Oha.
Bana bir şey olmaz.
Ana ben uçuyorum. Bakta kaldım.
Lag lag.
Yok yok. Daha demin bakta kaldım ben. Duvarın içindeydim.
Tamam ama uçuyorum dedin yani lag.
Olsun. Uçarak bug'ın etkisiydi. Uçma bug'ı. Aslında o lag ama olsun.
Tamam Algan sus.
Ölüyorum. Kendimi aşağı attım.
Oley.
Sevindi bir de abi.
Çünkü team değiliz.
Hayır. Teamlik hani.
Sen bozdun teamli kurallarını. Allah ölüyor.
Teamlik kurallarını bozmanın etkisi. İki kez öldüm, ikisini de kendimi aşağı attım maşallah.
Emin misin? İlkinde ben öldürdüm seni.
Ha. Hulala, düşüyorum.
Sana bir çaktım artık yaşamak için.
Yine kendimi aşağı attım.
Uhu, adam öldürdü ya. İşte adam böyle öldürülür.
Neyse ben izleyici moduna geçiyorum.
3 kez mi öldün sen?
Aha.
Oo, benle beraber son bir insan kaldı. Vay!
Ay evet. Adamın yerini söylemeyeceğim sana. Bakma benden.
<laughs> Buldum ki adamı.
Zaten adamın ismi gözükmüyor mu sende?
Hayır.
Yuh.
Çok uzaktaydı. Uçuyor lan bu adam.
Adam hack. Aa, elimde seed var.
Seed olduğuna emin misin oğlum?
Bir dakika. Yok, emin değilim.
Çünkü seed değil. Sadece bilmiyorsun sen ne olduğunu.
Yerdeki itemi alamıyorum.
Çünkü izleyici modumuz.
Hayır. Hayır. Ölemem. Ölmem. Ama öldüm ya. Ne oldu atıyorsun kafama? İzleyici modundayken nasıl kafama attın onu?
Ah tabi. İşe yaradı mı?
Hack. İşe yaramadı.
Neyse senin kafana atmayacağım. Öbür adam şimdi gelir.
Hack yapar seni öldürür. Bak şurada. Neyse ben sana taktik vermeyeyim.
Gördüm adamı.
Hayır, Monster Egg'in yerini söyleyecektim. Söylemeyeceğim.
Önemli değil Monster Egg ya. Neymiş o Monster Egg? Ben döverim o Monster Egg'i.
Döv.
Çıkılmıyor oraya.
Neden Monster Egg Creeper yumurtası ki?
Çünkü Creeper'ı herkes sever.
Emin misin? Ben sevmiyorum.
Sen insan değilsin. Vaa taktiğe.
Creeper bir sürüngene. Allah.
Hadi be işe. Oo, işe yaradı.
Ne?
Taktik.
Taktiksel de alacaksın.
İşte Jedi hep iki oyundur Jedi kılıcıyla kazanıyorum.
Jedi kılıcı hiçbir işe yaramaz.
Yo. Oh oh oh, kendimi vurdum.
Çünkü sen kendini vuran insansın.
Bir dakika ben seni görebiliyorum.
Hani.
Aha dur seni bulmam lazım.
Aa, öldüm.
Ölmedin, sadece odadan çıktı.
Olsun. Ölüyormuş gibi hissi verdi.
Uuu, bende speed var.
Şeye gel.
Research lab.
Aynen.
Önce doğru yere tıkla aldım.
Burası neresi? Ha şey.
Bir sonraki.
Laboratuvar.
Anlaman o kadar zor mu?
Evet. İsmini de anladım ben.
Ben zaten ezbere biliyorum bütün map'leri.
Yo, ben bilmiyorum belki. Ben de ezbere biliyorum. Allah Allah.
Gemili map hangisi?
He?
Gemili map hangisi?
Şey mi pi? Bilmiyorum.
Hani biliyorum ezbere.
Ama geminin içini ezbere biliyorum.
Vay, o yetmez. Vah, ölüyordum.
Yo, teamiz. Değiliz.
Yuh Algan ya. Dur dur dur.
Hayır.
İstifa. İstifa. İstifa.
Hayır. Kaçmam lazım. Ne haber koçum? Allah, üstüne bindim.
Ne yapıyorsun sen?
At beni.
Ne biniyorsun benim üstüme? Döverim.
Oo, döverim ben lan seni.
Sen benim üstüme bindin. Git lan.
Sen bindirdin.
Yo.
Vurdum seni. Ha ha ha.
Ben seni daha fazla vurdum.
Olsun. Çünkü sen hacksin.
Sen oynamayı bilmiyorsun.
Hayır. Yok öyle bir şey.
Adama bak, hep kullanıyor. Headshot yapmak. Ama benimkinin süresi bitti artık, korkmama gerek yok.
Korkak. Tam kafadan yaptım. Allah! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Hack! Bir dakika. Onu ben alacaktım. Hack!
Hack'i bana sen ver. Hack kullansaydım öyle der.
Hack'in anası babası.
Wow, Monster Egg.
Yemek yemem lazım.
Oh yeah. Monster Egg.
Şartlı.
Oha, Giant zombi aşağı düştü.
Yaşasın. Bu ne? Gül. Ne biçim gül?
O Giant zombinin gülü neden bıraktın sen salak mısın?
Bu var çünkü elimde. Sabri.
Hayır, sen hareketlisin.
Oh! Sabri.
İşte böyle dayak yersin.
Allahu Ekber. Biliyorum. Biliyorum. Hadi. Bu ne?
Oğlum artık 10 knockback yiyorsun yani. Yani.
Bu ne? Her şeymiş.
Kömür.
Hayır, kömür de değil. Bomba. Allah, üstüme attım bombayı. Hayır.
Bomba üstüne atmadım, ben sana vurdum.
Emin misin?
Evet, bomba şurada patladı. Hatta daha patladı.
Ben orada şeydim.
Ne?
Oradaydım. Orada öldüm.
Ama bomba patlamadı ki.
Tamam, öyle olsun. Şimdi senin suratına bombayı yapıştıracağım. Bombaya kafa atacaksın şimdi.
Oley. Oley.
Allah, bombayı yanlış yere attım. Neyse.
Önce bomba atmayı öğren.
Neden benden bakıyorsun?
Senden bakmadım.
Benden baktın.
Oha, uçuyorum lan.
Çünkü ben sana bakarken senin bana baktığını gördüm.
Ben şu an uçuyorum.
Hack.
Bakar mısın?
Şimdi ben buradan buraya nasıl geçeceğim?
Aha.
Anam, ben uçuyorum. Ne oluyor? Allah, baga.
Bak.
Baga. <laughs> Baga.
Oğlum aptal demeyi kes.
Baga aptal demek mi?
Evet. Hiç mi Japonca yok?
Japonca. Öldüm.
Algan sen arigato'ya origate demek demiş insansın yani. Doğaldır.
Ama Japoncayı doğru söyleyebiliyorum.
Oğlum arigato'ya origate demek demiş insansın diyorum ve sen doğru söyleyebiliyorum diyorsun.
Olsun. Ben Japon değilim.
Ben sanki çok Japonum.
Olsun, sen Japonca şeyler izliyorsun.
Sen de izle.
Naruto'yu falan izliyorsun sen.
Sen öğrettin bana.
O kadar olsun. Naruto'yu ben sana öğretmiş olabilirim ama ben o kadar izlemiyordum. Ben sadece ikide bir izliyordum. O da yani nadiren.
Sen daha bir artistleniyorsun, sana Naruto'yu ben öğrettim falan diye. Sen izlediğini sevmemiştim. Ne biçim izletiyorsun sen, gitmişsin 50.
Olsun.
bölümden başlatıyorsun bana. Ben bu kim diyorum, sen de bilmiyorsun. Hiçbir şey anlamadım senin yüzünden. Bölümler arası denge bozuldu.
Sanki ben çok bir şey anlıyorum ya. Bir de ben Naruto'yu senden öğrendim. Desem yalan olur.
Hayır.
Ben Naruto'yu önceden izliyordum.
Tamam sus artık.
Ama unuttum. Yiyorsa gel. Gel.
Şu an bu map'te olabilecek en kötü durumdasın.
Emin misin?
Evet, kırmızısın. Daha ne olabilir ki? Sen bana daha 4 kere mi ne vurdun? Lag'dan oynanmıyor.
Ya şu Jet Bey neyse.
Jetpack'i.
Çok az şey var durability'si. Doğru söyleyemedim ama olsun.
Durability işte.
Durability dedim ben yani.
Tamam olsun. Çok fazla olsaydı hile gibi bir şey olurdu ki.
Çok az ama.
Evet.
Normal yapma. Oh yeah. Allah. Ölüyordum.
Neredesin oğlum sen? Ne kadar laglısın. Ne kadar laglı takılıyorsun.
Hack. Bence ikimiz de birbirimize bakmaktan vazgeçebiliriz.
Sen bana bakıyorsun. Ben sen bana...
Yo sen bak. Oha, burada bir şey var.
Hani?
Ya yerini göster. Aa, bir dakika bir dakika, bekle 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 bekle. Bir şey görmüştüm burada bir yerde. Sen mi aldın?
Evet.
Hayır.
Anladım ki ben senin onu almak istediğini. Niye izin veriyorum oğlum almaya?
Olamaz.
Hayır alınmadı.
Ne? Ölüyordum.
Oha ne geldi?
Bir işe yarayacak ya.
Olsun, çok havalı. Seni öldürmemi kolaylaştırdı.
Sen kim? Beni öldürmek kim? Daha birbirimizi adam gibi öldüremedik. Hatta ben seni daha fazla öldürdüm.
Hepsi bol.
Hayır.
Hayır öldüreceğim.
Sadece proluk.
Peki.
Niye benden kaçıyorsun?
Ben seni arıyorum. Hey! Kimsin sen? Oha.
Adama bak ne biçim hack kullanıyorsa artık.
Oha, oyun çok hareketlendi. Agresifleştim ben.
Benim oyunu FPS'si attı birden, bir şey oldu. Sen etrafı kırınca bloklar azaldı.
Bilmiyorum. Ama efektleri çok şey. İşte anlarsın sen. Çok şey.
Birden bana speed geldi gibi hissediyorum. Sanki. Ama ben speed yediğimi hatırlamıyorum.
Ben wallhack kullanıyorum.
Öyle bir şey var ya. Var.
Evet, ismin gözüküyor. Bak sarı bir şey.
Var tamam.
Neredesin? Allahu Ekber.
Ben yarım saattir vuruyorsun ve ben daha 50 şey yaptım.
50 şey yaptım.
Oba FKG.
Arkana attın değil mi o bombayı? Hua.
Ne yapıyorsun oğlum? Ayağımı ellemeyi bırak. <laughs> Bir yandan dövüşüyor, bir yandan beni rahatsız ediyor. Bak bir yandan gelecek, dövmeyeyim seni. Gel.
Uley! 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 Aa, Jedi kılıcı! Jedi!
Hadi.
Tıraş etmeye geldim seni. Jedi! Allahu Ekber.
İşte.
Aslında sen demeliydin ama neyse. Ben değil.
Kafanı vururum. Kafanı tıraş etmeye geldim.
Yok Jedi değil la o şey markanın. Jilet şey mi neydi işte onu.
Ayu. Neyse artık o eskisi gibi full şey yapmıyor. Hala kırmızısın yani.
Hayır. Jedi.
<laughs> Oğlum daha Jedi'yi kullanmayı bilmiyorsun.
Bence sözünü geri almalısın.
Lan etrafa full sallıyorsun lan.
Olsun daha.
Taktik yapman lazım. Jedi dediğin tek kullanımlık olmalı. Seninki 1 milyon 535 min. Heke bak be, adam uçuyor be. Benim külüstürüm var benim.
Bu ne? Şeker. Gördüm o külüstürünü. Oh.
Madem gördün niye kaçmıyorsun? O Sabri'ye bak. Adam Sabri ya.
Sensin o Sabri. Ya alamadım. Aa, peki geldim. Aha.
Haha, git git git. Kaç.
Dosta Allah! Speed'in etkisi!
Speed mi yedin oğlum sen? Ne ara yedin?
Evet, speed yedim. Çok önceden. Doğum günümde yedim.
Ben hiç yemedim ve bende speed var.
Oh, hacksin sen çünkü.
Hayır. Senin yediğin speed bana geldi. Ama özelliği sana gitti. Oha. Oha, hayvana bak. Ne biçim hack kullanıyorsan artık.
Bu da benim külüstürüm.
O niye ses çıkartmadı?
Bunun etkisi bitmiş.
Ne?
O külüstürün.
O külsürdü.
Ne? Pro mu?
Bu ne kadar uzun süren bir oyundur böyle.
Aynen ya. Yüzyılın oyunu bu. Vallahi bu video burada bitecek sanırım. Bu oyun bittikten sonra.
Artık Algan ölmesi lazım ama bir türlü anlamadık nasıl öldüğünü.
Anlamayan kişi sensin. Çünkü ben daha hiç ölmedim. Aslında öldüm ama o baldı. O şatlomuş lan bu.
Hı.
Yalnız şatlonun attığım hepsi seni ıskaladı. Böyle bir yeteneğim.
Hayır, bir tanesi de vurdum.
Ha.
Bir tane ama o da. O aynı anda 5 şey atıyor.
Aa, ışınlandığım yere bak.
Ne kadar bozuk. Kim kazandı? Ben kazandım.
Ne, ben kazandım.
Sen kazanmışsın. Bakayım video kaç dakika oldu. Evet arkadaşlar, video 22 dakika mı ne, öyle bir şeyler olmuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.